Nasıl sorular hazırlamışsın lan? Cumhuriyet'in kuruluşunda sorsaydın bana.
Abi ne zaman bitecek bu sorular?
Dur Gülnaz. Ne ekersen onu biçersin. Atasözü hangi felsefeyi, düşünceyi destekler? <laughs> A. Hedonizm. B. Determinizm. C. Karma. D. Stoacılık.
Ay ben bunu biliyorum ya. Bunlar benim konularım.
Baba sen istiyorsan seyirci joker hakkını kullan.
Tamam.
Riske girme ne olur kullan, kullan.
Tamam ben seyirci joker hakkımı kullanabilir miyim? Ben kullanmak istiyorum.
Kullan, kullan. Kullan İhsan.
Tamam.
Dilaver ben seninle konuşacağım.
Ay Hasan yangın var diye bağıracağım şimdi. Yeter artık ya, fenalık geldi. Soru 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 ne bu? Hadi bitir şunu.
Ya sabrını test ediyorum, sabrını.
Tamam da benim sabrım kalmadı. Ben tükendim artık hadi.
Biz hazırız.
Evet. Efendim cevap veriyoruz. C. Karma.
Evet doğru.
Doğru diyor. Kazandım.
Çak.
Durun fazla sevinmeyin arkadaşlar, gözünü seveyim. Çünkü daha bir sorun daha var.
<laughs>
Ama yeter ya Hasan abi.
Tamam efendim, tamam. Sorsun. Sorsun, tamam. Buyurun, buyurun efendim.
Evliliğe dair şu üç değerden hangisi en önemli kabul edilir? A. Sevgi ve saygı. B. Bilgi, güven ve sadakat. C. Eşitlik ve paylaşım. D. Nerede akşam orada sabah.
Yok dedeme ne dersen de.
Cevap veriyorum. B. Güven ve sadakat. Yani bence evlilik sadece iki kişinin beraber yaşaması değil. Aynı zamanda birbirlerine güven ve sadakati en derin şekilde hissettirmeleridir. Yani tabii sevgi saygı çok önemli ama hani güven de ilişkinin temelidir. Yani güven olmayınca her şey sarsılır. Sadakatse yani sadece Yani böyle fiziksel değil, duygusal bir bağdır. Yani bir insan yani sevgisini ve bağlılığını en zorlu anlarda bile hissettirmelidir. Ki evlilik de insan hayatındaki en zorlu sınavlardan biridir. Dolayısıyla güven ve sadakat çok önemli efendim. Yani ben böyle düşünüyorum.
Helal olsun baba.
Bak Hasan, bir soru daha sorarsan atıvereceğim artık kendimi yerlere, rezil olacağız. Hadi.
Evet dayı ya, kurdeşen olduk vallahi.
Evet. <clears throat> Daha sorularım vardı ama hanımefendiler sıkıntılı. Sıkıldılar yani. Bak İhsan, benim kardeşim çok değerlidir. Benim bacım, benim bebeğim. Anlasın. Eğer bir gün onun yüzünün asıldığını görürsem, böyle tehdit eder gibi konuşmayayım, üzülürüm yani.
Müsterih olun efendim. Ben kendimi üzerim ama Gülnaz Hanım'ı üzmem.
Tamam, o zaman hayırlı olsun.